Sevgili takipçilerim, daha evvelden burayı çekmiştik abi sizle. Daha evvelden burayı çekmiştik. Bakırcılar Çarşısı'nın içinden geçmiştik. Şimdi sizle beraber Bakırcılar Çarşısı'nın ara sokaklarını dolaşıp bu efsane senfoni bakır sesi bundan dolaşıp Buğday Rasası'nın orada filan dolaşacağız. Yürüyün abi. Bu da güzel bir video olsun. Evet. Boyacı Mahallesi'nin bu sokaklarında bakırcıların içinde arkadaşlar gördüğünüz gibi sesler. Bu Bakırcılar Çarşısı'nın arka sokakları arkadaşlar. Arkadaşlar bu ses benim tabirimle bin yıllık ses. Çünkü bu sokaklarda yüzyıllardır çekiç sesleri. Burası Pirsefa arkadaşlar. Yuşa Hazretleri'nin e, türbesi burası. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Yuşa Hazretleri'nin, Yuşa Peygamber'in bir mezarının da İstanbul'da Anadolu Kavağı'nda olduğu düşünülür ve söylenir. Evet, Bakırcılar Çarşısı'nın Arka Caddesi'ndeyken Antep'in bir diğer yüzü bakır işlemeler şeyle şuradan da aşağı gidebiliriz ama bu tersten gerek buraya. Bura tütün hanı falan olduğu yere doğru gider. Biz orada tersten gerek ha. Evet, gördüğünüz gibi şurası semer yapılan arkadaşlar biliyoruz. Semer yapılan şey. Niye bu videomuz şey etti? Semer yapılan efendime söyleyeyim. Ama şeyle gördüğünüz gibi. Bakıyor musunuz? Evet. Bunlar kalmadı. Yapan pek kalmadı. Bu meslek neredeyse bitmek üzere değil mi abi? Ee, bu meslek bitmek üzere. Kolay gelsin. Elinize sağlık.
Vallahi otuz sene ben yapayım bitecekti. Daha bitmedi otuz sene.
Bit ama korkuyum biter ya. İnşallah da bitmez. <laughs> Bitmesin ha. Evet arkadaşlar. Ağaçıyla gidelim şu ara sokaktan Boyacı Camisi'nin oraya doğru.
Evet canlı sevdiklerim. Tripod'da bir bizim şeyde bir arıza var galiba. Ara sıra sıcaktan mı neydi devreden çıkıyor. Bizim şey gimbal. Boyacı Camisi'nin arka kapısından geçiyoruz. Canlı sevdiklerim. Ha, bu kendi kendine hareket etmeye başladı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Şunları çek, şunları da çalışıyor da çeksene.
İbrahim dur çekerek. Evet arkadaşlar, gimbal'da bir arıza var. Gimbal'da bir arıza var. Kusura bakma. Ara sıra.
Burada kalaycı, burada boya tezgahı yapıyor.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Bundan sayayım.
Bakır kalayı herhalde.
Ben bunda saymadım ha.
Tamam doğru. Bundan sonraki say.
Tamam.
Tamamen emek arkadaşlar. Önce bakırı ısıtıyorlar.
Kaç oldu oğlum? yirmi altı dokuz.
Evet. Bakırcılık böyle bir şey arkadaşlar. Kalaycılık böyle bir şey. Antep'in birçok yerinde, daha doğrusu Güneydoğu Anadolu'nun da birçok yerinde bunu görebilirsiniz. Abi elinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Buradan sonra şeyle devam edelim arkadaşlar. Ağa Camisi'ne doğru. Evet arkadaşlar. Kalaycı ustalarımızı çektik. Yalnız dediğim gibi gimbal'da bir arıza var. Sallanıp duruyor. Düzeltebilirsek düzeldek. Hadi hayırlı işler. Allah rast getire baba. Rastgele. Gimbal'ımızda bir arıza var. Onu gidermeye çalıştım. Dediğim gibi Boyacı Camisi'nin oradan girdik. Ağa şimdi Boyacı Camisi'nin içinden geçiyor. Daha evvel yukarı üstteki yoldan Boyacı Camisi'ni zaten çekmiştik arkadaşlar. Camimiz burası.
Camimiz burası arkadaşlar. Boyacı Camisi'ni zaten tarihçesine ulaşabilirsiniz. on üçüncü yüzyılda yapılmış bir yer burası. Ulaşabilirsiniz buna. Camimiz kara taştan. Yerlerde pembe taşlar var ara ara. Ve kemik taşından yapılık. Bunun tarihçesini bulabilirsiniz. Dediğim gibi şimdi e, böyle güzel çekiç sesleriyle başladık bu videomuza. Daha önce şu köşede bitirmiştik videoyu arkadaşlar. Şu yoldan inmemiştik yanlış hatırlamıyorsam. Burada burası Buğday Arasası'na iner arkadaşlar. Buğday Arasası'na inen yolun üzerindeyiz. Az sonra sağımız dediğim gibi kara taş ve kemik taştan ve ara ara pembe mermerlerle bezenmiş, eski taşlarla bezenmiş boyası, boyacı camisi. on üçüncü yüzyılda yapılmış. Eski hamam var burada arkadaşlar. Ee, hem kadınlara hem erkeklere hala çalışıyor diye yanılmıyorsam, yanılmıyorsam yani. Ee, yalan neydi? Burada çimmişliğimiz var. Buraya da aşağı yukarı bir yirmi yirmi beş metre, yirmi yirmi beş otuz merdivenden. Şurası eski hamam kapısı. yirmi yirmi beş otuz merdivenle filan inildiğini bileyim. Ama şöyle. Tabi teze fıstık çıktı. Gördüğünüz gibi selam aleyküm.
Aleyküm abi.
Teze fıstık çıktı arkadaşlar. yirmi beş kağıt kilosu.
Aynen.
Canını sevdiğim. Tam zamanındayız çünkü şimdi.
Aynen ucuz. Çok ucuz.
Çok ucuz. Şimdi ucuz. Geçen sene otuz beşti, bu sene yirmi beşten başladı.
Yine düşer ama yine düşer.
Daha bu on sekize falan düşer.
Düşer düşer bu sen bol.
Hayırlı işler. Evet arkadaşlar, Buğday Arasası'na indik şimdi. Gördüğünüz gibi burada pendirciler, fıstıkçılar, Antep güzel yer. Canını seveyim. Her memleketin kendi tarihi yerleri var arkadaşlar. Bazen bu işe bana kızıyorlar, diyorlar ki ya Antep güzel yerdir, her yerin güzel. Ya her tabii herkesin her yerin güzelliği var. E biz de Anteplik, Antep bize şirin geliyor kardeşim. He, Aşid Arasa Meydanı'ndayız. Gördüğünüz gibi burası e, şey bizim e, A adını şey tekke camisi. Daha önce içinde de galiba çekim yaptık. Tekke camisinin dükkanları. Pendirciler, mendirciler burada. Az ileride Tahmis Kahvesi solda. Malum e, üç dört yüz yıllık bir yer. Sağ olsunlar işletmeciler ayakta tutuyorlar orayı. Evet, burası Pir Sefa Hanı, Pir Sefa Hanı, Pir Sefa'nın altında. Gördüğünüz gibi buraya da gerek çıkak. Hiç ayıp değil. Bu hanlar arkadaşlar, bütün hanları gezerken söylerim size. Bu hanlar eskiden kervan yolunda olduğu için Antep e, konaklama yerleri. E, tabii bunların restore edilip e, tekrar e, günlük yaşama döndürülmesi de olağanüstü bir şey. Şöyle görüyorsunuz. Azıcık yukarı doğru bakarak. Gördünüz mü arkadaşlar? Buralar han. Şu güzel şeyleri görüyor musunuz? Vay, camları filan. Evet. Burada içeriden görüntüsü. Pir Sefa Hanı. Şuradan da şurayı çekersek arkadaşlar. Evet. Şimdi bu <clears throat> videomuzun içinde belki Pir Sefa Hanı ile beraber bir ya da iki han daha görmeyi planlayayım. Ama bakalım bize ne gösterecek yolculuk. Yola giden işini Allah bilir derler. Tamiz Kahvesi'nin arkasından şu an buğday arasasının olduğu yerdeyiz. Yani şu aslında ağaçlıkların olduğu yer meydan. Buğda arasası meydan arkadaşlar. Burası meydandır. Buğdası olanlar ya da satacağı olan, tahıl olanlar, nohudu, mercimeği bilmem nesi buraya gelirler, sergi açarlar. Burada belirli bir rayiç belirlenir. Ondan sonra o rayiç belirlenir. O rayiç üzerinden herkes satışını yapar. Pir Sefa Hanı'nın bu da dışarıdan görüntüsü. Arkadaşlar Tamiz Kahvesi'nin tam karşısında gelip gezebilirsiniz. Tamiz Kahvesi bilinen yerlerden olduğu için. Evet, daha evvel Elmacı Pazarı'nda ya da bu baharatçıların içinde çok dolaştık. Şimdi değişik bir güzergah yapak. Aa şuradan gidelim. Aa şuradan gidelim. Buradan geçmemiştik daha önce. Adım adım Gaziantep serisinde. Evet, şurada bahsetmiştik. Daha evvel de geçtik buradan. Hatırlar mısınız? Burada şey de yaptıydık. Muhsinzade kebapta kebap da yediydik arkadaşlar. Evet, ama size Kürkçü Hanı. Muhsinzade kebabın zaten yakında o videoda bahsetmiştik bundan. Ha şuradan görek arkadaşlar.
Üzüm üç kilo on lira.
Burası Kürkçü Hanı. Arkadaşlar. Dediğim gibi bizim şeyde sıkıntı var.
Şuradan girebilir miyim? Sorak. Abi içeri bir girip çıkabilir miyim? Tamam, selam aleyküm. Bura Gümrük Hanı'nın içi değil mi abi? Şey, Kürkçü Hanı pardon.
Evet evet.
Ağzımıza alışık o. Kolay gelsin. Evet abi. Kürkçü Hanı. Bahsettiğim gibi buralar şeye çıkıyor. Üstlerde odalara çıkıyor. Konaklama yerlerine. Altlarda hayvan bağlanan yerler. Atlar, beygirler. Burası Kürkçü Hanı. Hani bir şey var ya arkadaşlar. Ee, dönüp geleceğin yer Kürkçü Hanı derler. Ee, yani tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer Kürkçü Hanı derler. Bu Kürkçü Hanı. Buranın da tarihçesi var. Burayı da yapanların e, az çok bileyim ama şimdi yanlış söylemeyek, yanlış hatırlatmayak. Şöyle bir eksantrik bir şey yapak arkadaşlar. Aa şimdi gördüğünüz gibi Kürkçü Hanı'nın görüntüsünü size evet üç yüz altmışta gösterdik galiba. Evet, evet. Kürkçü Hanı'nı gezdik. Dediğim gibi bir han daha var görebileceğimiz. Orayı da görek. Abiler kolay gelsin.
Abim YouTube kanalının ismi neydi?
He?
YouTube kanalının ismi neydi?
Abi benim YouTube kanalının adı İki Çirtikhanek.
Heh. Duydun mu Hakan Bey? İki Kritik Hanek.
Bilip abone misiniz?
Ben takip ediyorum abi.
Allah'ını seveyim seni ya.
Antepli Antepli takip etmez.
Allah'ını seveyim, gördün mü? O zaman seni çekek. Ne bir daha söyle, bir daha söyle.
Yok abi çekme. Antepli Antepli takip etmez mi abi ya?
Canın iyi. Sağ ol Rafık. Adana rahmet.
Ne demek abi? Ne demek?
Atana rahmet. Abi hayırlı işler. Cümleten kolay gelsin. Allah satı pazar versin. Bakın burası da çok eski bir baharatçı arkadaşlar. Şimdi adı baharatçı. Eskiden adı Aktar. Doğru değil mi abi? Evet. Aktar. Az önce geçtiğimiz yolun paraleli oradan aşağı doğru yürüsek buradan gelecektik. Bakırcıların içinden geçtik. Şuradan da sizle beraber Tütün Hanı'nı da gezek arkadaşlar. Oraya da daha evvel geldik. Ama girmedik. İki Çirtikhanek, adım adım Gaziantep serimiz. Gene denk gelirsek, denk gelirsek de bir yerde bir şey bulamayız ya. Sevdiğim bir şey bulamayız. Burada hanlardan bir arkadaşlar. Burayı daha evvel gezdik mi bilmiyorum. Burada bir işletmeye devredilmiş. Bir işletme burayı kafe olarak. Ee, ya zaten içinde bir sürü dükkanlar var. Ayrı ayrı işletmeler. Ee, kafe olarak da burası hizmet veriyor gelen yerli yabancı turistlere. Ayrıca mağarası da var. Mağaraya müsaade ederler mi bilmiyorum. Ama inek yer, müsaade almaya gerek yok. İnek bir şey olmaz. Selamünaleyküm. Abi inebilirim değil mi? Eyvallah.
Allah mağaraya da izin aldık. Mağara kafe diye bir yermiş ya bura. Hava şeyle çekek. Antep bilirseniz arkadaşlar mağaralarıyla meşhur. Çünkü eskiden buzdolabı yoktu. Mağaralara koyulurdu her şey. Bir de Antep'te doğal mağaralar var. Hep bahsederiz. Oo, çok gizemli burası. Görüyor musunuz? Oo, böyle. Çok özür dilerim. Çok güzel. Çok güzel. Vay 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 vay. Görüyor musunuz arkadaşlar? Galeri galeri. Mağara. Süper. Ama bu da böyle bir ayrı bir enstantane oldu. Sayın takipçilerim, sevgili takipçilerim, sevgili YouTube ailem. Bu da ayrı bir şey oldu ya. Tütün hanının içinde. Gayet güzel oldu. Ama şuradan şeyle, şuradan şeyle geçecek mağara. Çok güzel.
En güzel çikolata.
Ee, gördünüz mü arkadaşlar? Dediğim gibi az önce de bahsettim. Ha, şurada da kuyu var. Şimdi kamerayı ne kadar eğebilirim bilmiyorum ama şurada bir kuyumuz var arkadaşlar. Görüyorsunuz herhalde. İşte bizim şeyin azizliğine uğruyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu çekimde Gimbal'ın azizliğini yaşıyoruz. Hala. Şimdi dediğim gibi mağaralar, kendi kendine oluşan mağaralar var. Bir de e, Antep insanının ev yapmak için galiba gimbal'ımızda bayağı bir sorun oldu. Şöyle elinizle tak. Ee, bir de Antep insanının ev yapmak için çıkarttığı taşlardan dolayı doğal olmayan mağaralar var. Evet arkadaşlar, Kürkçü Hanı'nı gezdik. Pir Şefa Hanı'nı gezdik. Burası da bahsettiğimiz gibi Tütün Hanı. Tütün Hanı'nı da gezdik. Mağaramızı da gördük. Şurada bir kebapçı var. Eğer ora açıksa, varsa bir şey, orada da ben bir şey boğayım. Uygun olursa da çekim yapacağım. Sizi umutsuzluk edeceğim. Evet arkadaşlar, adım adım Gaziantep'te üç tane han gezdik. Bakırcıları gördük. Siz size mukat olun. Allah'a emanet olun sevgili takipçilerim.